Ne yapıyorsun? Alo.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
İyiyim aşkım, sen ne yapıyorsun?
Oturuyorum. Bir şey diyeceğim sana.
Efendim?
Ben bir süre kafamı mı toplasam biraz?
Ne gibi?
Uzak kalsak birbirimizden.
Neden?
İşte.
Nedeni ne?
Yağız, biliyorsun ya işte.
Yaptığım yorumdan dolayı mı?
Hangi yorum?
Bak görüş.
Ha, hayırlı olsun meselesi mi?
Ne?
Bu mavi tik meselesi mi?
Evet.
Hayır, onunla ilgisi yok.
Hangi, neyle ilgisi var?
Bilmiyorum, kafamı toplamak istiyorum birazcık.
Neden ama?
Yağız, görmüyor musun? Ağzıma sıçıyorlar sosyal medyada.
Kimin? Benim mi? Senin mi?
Benim.
Neden?
İşte.
Nedeni ne?
Nedeni yok yok.
Hangi, neyle ilgisi var?
Bilmiyorum, kafamı toplamak istiyorum birazcık.
Neden ama?
Yağız, görmüyor musun? Ağzıma sıçıyorlar sosyal medyada.
Kimin? Benim mi? Senin mi?
Benim.
Neden?
İşte.
Nedeni ne?
Nedeni yok işte ya. Uf, bak elim ayağım titriyor şu an zaten.
Ne olduğunu söyle.
Bir şey yok.
Niye söylemiyorsun?
Yok işte bir şey.
E, olmasa niye toplamak isteyeceksin ki?
Bilmiyorum.
Söylesene Sude.
Yağız.
Efendim?
Bilmiyorum işte.
Söyle.
Ya Yağız, bağırma bana.
Tam söyle.
İstemiyor musun ayrılmak?
Ne?
İstiyor musun, istemiyor musun? Onu söyle.
İstemiyorum, salak mısın oğlum sen?
Bilmiyorum.
Söylesene Sude.
Yağız.
Efendim?
Bilmiyorum işte.
Söyle.
Ya Yağız, bağırma bana.
Tam söyle.
İstemiyor musun ayrılmak?
Ne?
İstiyor musun, istemiyor musun? Onu söyle.
İstemiyorum, salak mısın oğlum sen?
Ama neden?
D C falan oynamıyorsun inşallah yine.
Ama neden?
Bir şey söyleyeyim mi? Bu bir şakaysa çok kötü sonucuna katlanırsın ha.
Hı. Değil.
Duyuyor musun?
Değil dedim.
Tamam, niye böyle bir...
Mal mısın? Telefonum falan gitti. Yok şu an telefonum elimde.
Tamam, neden ama?
Yok yani. Kafamı toplamak istiyorum. Telefonumu kapattım. Yok.
Nedeni ne amına koyayım, nedeni ne?
Küfür etme.
Nedeni ne?
Nedeni o işte. Kafamı toplamak istiyorum birazcık. Ay, kötü oldum.
Oyunculuk eğitimin işe yarıyor ya.
<laughs> Ya aşkım seni çok seviyorum.
Kapatın seni.
<laughs> Aşkım seni çok seviyorum. Yayındayım Yağız, lütfen.
Biliyordum böyle bir şey yapacağını.
Aşkım seni çok seviyorum.
Tamam hadi kapat.
<laughs> Ay kötü oldum.
Oyunculuk eğitimin işe yarıyor ya.
<laughs> Ya aşkım seni çok seviyorum.
Kapatın seni.
<laughs> Aşkım seni çok seviyorum. Yayındayım Yağız lütfen.
Biliyordum böyle bir şey yapacağını.
Aşkım seni çok seviyorum.
Tamam hadi kapat.
<laughs> Küsmedin değil mi? Yağız trip atmayacaksın. Aha. Allah sizi kahretmesin. Yağız'ın en korktuğu şey ayrılmak, ayrılık. Ay bunu yaptırmayacak.